otuz kilo dersen bunda o işte bir sıkıntı var yani.
Mısırı verdiğimizi yağ yapar. Et Arpayı verdiğimizde et sıkı olur.
Belki de o veriyordu.
Bu kadar et bir kilo gelir.
Anladın mı şimdi? Biz çok fazla anladığımız bir şey değil. Yok, hayvanların
Daha fazla.
Ön taraftan da çekeceğim, sonra gideceğiz.
Musa abi gel bir daha pazar. Bak bu hayvanın farkını başka hayvanla çıkartırım. Bana müşteri gönder o zaman.
Göndereceğiz kardeşim. Onda bak sıkıntı yok. Ben sana göndereceğim.
Ama senin gibi pazarlık yapmasın abi.
Vallahi bilmiyorum artık adamlar nasıl yapar. Onu ben ne dedim? Ben gönderirim ama şeye karışmam dedim.
Zaten geleceğiz, sen kahvaltını yaparken
Zaten bir de bir
Şu, şu, şu şunu kaça satmıştın? iki yüz, iki yüz kaça satmıştın abi şu?
Abi o iki yüz on beşe gitti.
Bu kaç kilo gelir tahmin?
O dört yüz elli kilo et gelir.
Garanti.
Kemikli eti var.
Anladım.
Şu anda kessem dört yüz otuzu var ya zaten.
Anladım.
Ben bunu boşuna bekletiyorum.
Bu, bu dört yüz seksen beş yüz kiloya yakın bunun eti.
O bir tona yakın hayvan.